Alayım mı abi ben fotoğrafı?
Sen fotoğrafını al.
Buradayız.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hazırsak başlayalım.
Müsaade ederseniz.
Abi yok mu?
Burada var. Medetciğim. Buradayız.
Bak.
Çektim mi? Evet, bana doğru bir bakarsanız.
Oo Kıvanç Bey.
Arkadaşlar pardon.
Cemre Hanım, fotoğraf için alabilirsek.
Çok gitmeyin. Bir iki adım bize doğru gelirseniz. Arkası çünkü biraz ışıklı.
Cemre Hanım bendeyiz. Çek çek. Evet, bana doğru bir bakalım bakarsan.
Bozmadan ben de alacağım. Teşekkürler.
Evet, buraya da bakalım lütfen.
Evet.